Evet, merhaba arkadaşlar. üç adım matematik A Y T test kitabı. Buna dikkat, T Y T değil A Y T. T Y T'yi zaten çözüyordum sırayla. A Y T'ye de baştan başladım birinci testten. E, linkini aşağı koyuyorum. Oradan P D F olarak indirebilirsiniz. Çıktısını alabilirsiniz. Bakalım bir sorularımıza. İlk konu neymiş? Evet, ilk konu A Y T temel kavramlar. Evet, A Y T temel kavramlar. Birinci adım testi. Evet, bakalım. Burak Usta, Mehmet Usta kasa imal etmekte. Evet, bir saatte imal ettiği miktarlar verilmiş. Ee, X saat çalışan Burak Usta, Burak Usta X saat çalışıyor. Mehmet Usta'dan Mehmet Usta kasa imal etmek için X saat çalışan Burak Usta'dan beş saat fazla çalışıyor. Evet, Mehmet Usta beş saat fazla çalışmış. Mehmet Usta Burak Usta'dan daha fazla. O zaman Mehmet Usta Burak Usta'dan şöyle büyüktür yapacağım. Şimdi saatte kaç kasa ürettiğini biliyorum. Maviyle yazdığım yer saat. Ne yapacağım bunları? Saatle kasa sayısını, bir saatte ürettikleri kasa sayısını mecbur çarpmam lazım. X çarpı X artı on beş küçüktür X artı beş çarpı X artı yedi olmalı. Çünkü daha fazla kasa üretiyor Mehmet Usta. Dağıttım bunları. beş x, yedi x daha artı otuz beş. X kareler gitti. Küçüktür demiştik. on iki x at, attım bu tarafa. on beşten on iki çıkardım. üç x. üçe böldüm. otuz altı olsaydı on iki yapacaktı. O zaman bu ne yapar? Biz buna on bir nokta dokuz diyelim mesela. Yani on ikiden biraz daha küçük olacak. X tam sayısı en fazla kaç oluyor o zaman? on, on iki, on bir küsürden daha küçük. Tam sayı olarak en fazla on bir olacaktır. Evet, Zeynep öğretmen her işlediği dersten sonra öğrencilerine ödev olarak soru vermek. Birinci ders dört soru, yedi soru, üçer üçer artıyor. Evet, üç tane fazla olacak. on ikinci, on iki dersin ilk dördüne katılmıyor. Hmm. Özgür katıldığı derslerden toplam kaç tane ödev sorusu almıştı? Şimdi birinci ders, ikinci ders, üçüncü ders, dördüncü ders, beşinci ders böyle gidecek. Nereye kadar? on ikinci derse kadar. Şimdi birinci derste yedi soru. Soruyu kırmızıyla yazdım. Pardon, birinci derste dört soru, yedi soru, on soru, on üç soru, on altı soru. on ikinci derste kaç soru olur?
Şimdi bunu nasıl hesaplayabiliriz? Şimdi en başta dört soru verilmiş. Bunun üstüne üç üç ekliyorum. birden on ikinci derse kadar. on iki eksi birden on bir kere üç üç arttırım yapılmış. O da ne yapar? on bir çarpı üçten otuz üç kere arttırım yapılmış. Yani otuz üç fazla soru verilmiş. O zaman burası ne yapacak? dört artı otuz üçten on ikinci derste otuz yedi tane soru verilmiş. Özgür ilk dört derse, yani şunlara girmemiş. Şunlar gitti. on altıdan otuz yediye kadar üçer üçer arttırarak on altı, on dokuz, yirmi iki, otuz yediye kadar kaç tane toplam ödev sorusu almış? Ona bakacağız. Şimdi bunun formülü neydi? Terim sayısı. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Artış miktarı artı bir. otuz yedi eksi on altı. Artış miktarı üçer üçer artıyor. Artı bir. yedi. sekiz. Gerçi bunu böyle bulmaya da gerek yok. Çünkü beşinci dersten on ikinci derse kadar. Tabi bu saçma aslında bizim bunu böyle yapmamız. Zaten kaç ders? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. sekiz derse girmiş. Direkt sayabilirsiniz. Çünkü az. sekiz ders. Toplamı nasıl bulacağız? Toplam son terim artı ilk terim bölü iki çarpı terim sayısı. Formülüm buydu. Ne oldu? otuz yedi artı on altı son terim artı ilk terim bölü iki çarpı ders sayısı, yani terim sayısı çarpı sekiz. Şunu sadeleştirdim. dört. otuz yedi ile on altıyı topladım. elli üç çarpı dört. O da ne yapıyor? iki yüz on iki. Toplam iki yüz on iki tane soru ödev olarak verilmiş Özgür'e. Evet, geçtim. Şekilde verilen örüntü Y şekilleri kullanılarak oluşturmuştur. Tamam. onuncu adımda toplam kaç tane Y şekli oluşuyor? Hmm. Birinci adımda bir tane, ikinci adımda iki. Ha, çarpı iki çarpı iki gidiyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? iki üzeri sıfır. Burada iki üzeri bir. iki üzeri iki. Y şekli oluşa oluşa gidiyor. Tabi son adımda Y şekli oluşmayacak. Çünkü uç çıkarıyoruz ya, orada bir Y bölünmesi lazım.
Demek ki nereye kadar gidiyor? iki üzeri ona kadar gitmeyecek. iki üzeri dokuza kadar. Tabii iki üzeri dokuza kadar gidecek. onuncu adımda iki üzeri dokuza kadar gidiyor. Orada bir y şekli oluşmuyor. Hmm, güzel. Bunların toplamını nasıl bulacağız? Şimdi aslında temel kavram sorusundan ziyade biz bunu dizi seri konusunda anlatıyorduk. Şu tarz bir ifadenin toplam formülü var. Onu başka, bunu başka türlü çözemeyiz zaten. Şimdi şunu bulmam lazım. iki üzeri bir, iki üzeri iki böyle gidiyor. iki üzeri dokuza kadar olan sayıların toplamı kaçtır? Soru bize bunu soruyor aslında. Şimdi formül neydi? Formül şuydu. X üzeri sıfır, x üzeri bir, x üzeri iki diye giden bir e, seride x üzeri n eksi bire kadar olan sayıların toplamını biz nasıl buluyoruz? bir eksi x üzeri n bölü bir eksi x'ten buluyoruz. Şimdi n eksi bir dokuz. N burada ne olacak? on olacak. X de iki. Şu iki. N burada ne oldu? on oldu. O zaman şurası ne olacak? bir eksi iki üzeri on bölü bir eksi iki. bir eksi iki üzeri on ne yapıyor? yüz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bin yirmi dört mi yapıyor? bir eksi bin yirmi dört bölü bir eksi iki. Yani eksi bin yirmi üç bölü eksi birden bin yirmi üç çıkıyor cevap. Evet. Evet, birazcık zor gelmiş olabilir bazı arkadaşlara. Ama başka da yapabileceğiniz bir şey yok. Ya da tek tek toplayacaksınız. O da biraz uzun sürer. Başka kısa bir yolu ne yazık ki yok. Denkleminin çözüm kümesi. Temel kavramlarda ama bu da bir ne sorusu? E, mutlak değer sorusu. Şurada mutlak değer var. Şimdi mutlak değerde iki tane açılım yapıyoruz. Bir, mutlak değerin iç tarafı pozitifse. Bunu olduğu gibi yazıyordum. üçü attım buraya. Şurayı yanlış yazdık tabii. X eksi üç artı x eşittir bir. Attım bu tarafa. dört, x eşittir iki. Şimdi bu şıklarda da var. Tabii atlamayın bunu hemen. Bu değer, ben burayı pozitif aldım ya. Burayı pozitif yapıyor mu? iki eksi üçten yapmıyor. Negatif yapıyor. O zaman sağlamaz. Yazın yerine. Bakın üç eşittir bir çıkıyor. E sağlamıyor. Sağlamadığı için Demek ki bu iç taraf hiçbir zaman pozitif olmuyor bu denklem için. Peki iç taraf burası negatif olursa ne olur? Eksi x artı üç artı x eşittir bir. X'ler gitti. üç eşittir bir. E bu ne demek? Demek ki içi negatif olsa da sağlayacak değer bulamıyorsunuz buraya. E burada da yok. E ikiyi buldum, sağlamıyor. Bu taraftan zaten hiçbir şey bulamadım. E totalde o zaman bunu sağlayan hiçbir şey bulamıyorsunuz. Eşitlikleri veriliyor. Buna göre x, y, z değeri kaçtır? Evet, ben buradan sadece x artı y'yi vermiş. Z'yi bulabilirim sadece. Belki direkt x artı y'yi de bulabilirim. Tabi direkt buradan sayı vermeyin arkadaşlar. Önce x'li y'li bir ifade bulabilir miyim? Oradan x'e sayı verebilir miyim? Ona bakacağız. Sayı verebilirim bu arada. Çünkü burada ne demiş? Pozitif tam sayı demiş. Buraya dikkat. Yani ben, ben burada sayı vererek çözmemi istiyor aslında soru benden. Y eşittir üç z. Y eşittir üç z. O zaman z yerine y bölü üç yazabilir miyim? Z yerine y bölü üç yazabilir miyim? Şuraya y bölü üç yazabilir miyim? Yazarsak ne olur burası? X çarpı y bölü üç eşittir altı. X çarpı y eşittir on sekiz. Hmm. X artı y de on bir mi? E bu sayılar kaç kaç olabilir o zaman? dokuza iki, dokuza iki diyebilir miyim? Ya da ikiye dokuz diyebilirim. Toplamı on bir, çarpımı on sekiz yapıyor. O zaman dokuza iki değil de şöyle ikiye dokuz da diyebilirim tabii. O, o ihtimal de var. dokuza iki olmuyor. Buraları sağlamıyor. Bir baktım. O zaman şöyle diyeceğim. ikiye dokuz, ikiye dokuz. Şimdi x iki ise z buradan ne oldu? üç. Peki burayı sağlıyor mu? Z üç. Y'ye de yan tarafta ne demiştik? dokuz demiştik. E bu da sağlıyor. Şimdi y dokuz, x'e iki dedik. E, z'yi de üç bulduk. Burası toplam ne yapmış oldu? on dört yapmış oldu. İki basamaklı. Evet, altıncı soruya geldik. Şöyle silelim. Hmm, bu sorulardan da bolca görüyorum. Yani aşağı yukarı her test kitabında var. Bunu sağa sola kaydırınca ne oluyor? Şimdi bir, şunu iyi anlamak lazım. Bir çarpma işlemini biz kaydırma işlemini neden yapıyoruz? Mesela on iki ile on ikiyi çarparken Bunu normal çarpıyoruz. Bunu çarparken bir tane sol tarafa kaydırıyoruz. bir çarpı on ikiden on iki. Niye kaydırıyoruz? Çünkü biz aslında bu iki ile on ikiyi, burada da bir ile on ikiyi çarpmıyoruz. on ile on ikiyi çarpıyoruz. Yani burada bir sıfır varmış gibi oluyor. Aslında şurası iki çarpı on iki. Şurası bir çarpı on iki değil. on çarpı on iki. Burada bir üçüncü basamak, yüzler basamağı olsa iki tane kaydırıyoruz. Sonuna iki tane sıfır atmak için, yani yüzle. Yüzler basamağıyla çarpmak için. Bunu iyi anlamak lazım. Burada terse kaydırdığından dolayı tamam. dört çarpı A B burayı verecek. yirmi çarpı A B de kaydırsam bu tarafı verecek ki buraya kaydırmış. Yani sıfırı şuraya atmış gibi olmuş. Aslında dört çarpı A B değil de şurası ne olmuş? kırk çarpı A B gibi olmuş. Burası da terse kaydığından dolayı yirmi çarpı A B yerine iki çarpı A B gibi olmuş. Yani ben bunu yirmi dört ile değil de bu yanlış yapılan işlemde yirmi dört yerine kırk iki ile çarpmışım. Ve sekiz yüz seksen iki bulmuşum. O zaman sekiz yüz seksen ikiyi ben kırk ikiye bölersem yanlış yapılan işlemi tersine çevirmek için seksen dört çıkardım, kırk iki, yirmi bir. A B sayısını buldum yirmi bir. O zaman benim işlemi düzeltelim. yirmi bir çarpı yirmi dört ne yapıyor? İşlemin doğrusunu istiyor benden. dört, sekiz, kırk iki, beş yüz dört yaptı. Evet, geldik yedinci soruya. Şimdi A bir ve sıfır dışındaki sayıları seçeceğiz. Eşitliği veriliyor. O zaman yani bunlarda ilk akla gelen nedir arkadaşlar? B gördüğüm yere A kare yazmaktır. Bir yazalım bakalım. B gördüğüm yere A kare yazdım. Şurası ne oldu? A. A kare eksi bir. A kare üzeri A artı bir. A üzeri A kare eksi bir. Bu ikiyi buraya dağıttım. iki A parantezin dışına doğru iki A artı iki. Şimdi tabanları A olduğundan dolayı şunları götürdüm. Üstleri birbirine eşitledim. A kare eksi bir eşittir iki A artı iki. A kare eksi iki A eksi üç eşittir sıfır. A buradan ne olabilir? Eksi üçe artı bir, A'ya A diye ayırdım. A buradan üç olabilir.
A buradan eksi bir olabilir. Şimdi A eksi bir olamaz. Bunu alamıyoruz. Cevap A üç olacak. Neden alamadığımızı söyleyeyim. Şimdi A eksi biri buraya yazarsam B'de ne çıkar buradan? A eksi bir ise B'de bir çıkar. Ama buradan ne demiş? sıfır ile biri alma demiş bana. Onun için bunu alamıyorum. Yani B bir olduğu için B'yi alamıyorum. Çünkü tanım kümesinde bir alma demiş bana. A'yı ve B'yi sıfır ve bir alma demiş. Onun için cevabım ne olacak? üç alacak. X, Y, Z gerçek sayılar olmak üzere eşitliği veriliyor. Buna göre X, Y, Z sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bunu atalım bu tarafa. Ne oldu? Y eksi X. Şimdi buradan benim bu Z'leri yok etmem için yok etmem lazım ki eşitliğin bu tarafında Y X var sadece. Bu tarafta da Y X kalsın. Bunları ben nasıl açabilirim? Birini artı birini eksi açacağım. Yani ya şöyle ya eksi artı açacağım ya da artı eksi açacağım ki Z'ler birbirini götürsün. Şimdi ilkini inceleyelim. Şunu inceleyelim. Ben bunu eksi açarsam ne olur? Eksi x artı y. Sağ tarafı şurayı da artı açacağım. Şu kısmı. Artı z eksi x. Bunlar gitti. Y eksi x. Demek ki buranın da pozitif olması lazım. Peki bu bunu sağlıyor mu? Ee, bakalım y eksi z eksi y'ye ne dedim? Eksi dedim. Z eksi y. Eksi dedim. Z y'den küçük. Tamam. Z eksi x'e büyük sıfır dedim. Z x'ten büyük. Okey. Y eksi x'e artı dedim. Y de x'ten büyük. Şimdi bunu sağlayan bir şey var mı? X, Z, Y olacak değil mi? Şuraya baktığımız zaman X, Z, Y. X, Z'den küçük, Z, Y'den küçük. Y de X'den. Evet, bunu sağladı. Var mı peki bu şıklarda? X, Z, Y. Evet, ilk denemede bulduk arkadaşlar. Yani diğerini artık denemeye gerek yok. Olmasaydı, bu sağlamasaydı burayı deneyecektim. Ama gerek yok. Sağladı çünkü. Cevap ne? Denizli. Evet, dokuzuncu sorumuz. Hmm, kümeler sorusu, Venn şeması. Boyalı bölgelerdeki eleman sayıları Venn şemasının boyalı bölgelerindeki eleman sayılarının toplamını göstermiş. Şimdi şu üçünü kesiştirirsem bana neyi verecek? Kesişimlerin kesişimi. Yani tam ortayı mı verecek? O zaman bu ortada sadece beş eleman olarak.
A kesişim B üç, dört, beş. O zaman şurada üç ve dört var. A C iki, beş, yedi. Şurada iki ve yedi var. B C burada beş ve altı. Şurada sadece ne var? altı var. Evet, bunları yerleştirdik. A birleşim B'nin C'den farkı, B'den farkı, oradan farkı. Hmm. Şimdi A birleşim B şurası mı? Kırmızıyla gösterdim. C de şurası mı? Bu kısımdan bunun farkı, mecbur harf vereceğim. X, Y, Z dedim şu boşluklara. Bunun kırmızılarla çizdiğim yerin mavi ile çizdiğim yerden farkı ne? X, Y ve üç, dört elemanı, yani iki eleman. üç, dört, yani burada ne var? iki tane eleman var. Şöyle iki tane yazayım. Bu yediymiş. O zaman yedi eşittir X artı Y artı iki yazacağım. yedi eşittir. Tamam, bu dursun. Şimdi şuraları sildim. Diğerine bakalım. Şuna baktık. A birleşim B. Pardon, A birleşim C. A birleşim C. Şöyle kırmızıyla gösterdim. Şurası. Diğer tarafı da yeşille göstereyim. B'den farklı. Yani şuradan farklı. O zaman X, Y ve şuradaki iki, yedi. Yani iki eleman. O zaman ne oldu? altı eşittir X artı Z artı iki olacak. Diğer tarafta da şunu gördük. Bu tarafta ne olacak? X artı Y, yani şu dört ne olacak? X artı, pardon, Y artı Z, Y artı Z ve şuradaki bir elemanı çıkarmam lazım. Yani bu tarafa ekleyip diğer taraftan çıkarmam lazım. Bir tane. Şöyle olacak. Artı bir o zaman burası da. Evet. Bana X artı Y artı Z'yi soruyor. Boyalı bölgeyi soruyor. O zaman şuradan bulabilirim. Ben bunları bu tarafa atsam beş eşittir X artı Y, dört eşittir X artı Z, üç eşittir Y artı Z. Ne yaptı burası? on iki eşittir iki tane X artı Y artı Z. Sadeleştirdim. altı. Evet. Biraz kafa karıştırıcı bir soru. Evet, geçiyorum. Evet, onuncu soru. Şurayı sildik.
A, B, C gerçel sayılar yani reel sayılar eşitsizliği veriyor. Hangisi kesinlikle yanlıştır? A artı B sıfırdan küçük. Doğru. A, B, C sıfırdan büyük mü bilemem. Çünkü C mesela şunlar eksi bir, eksi iki düşünür de bunu yüz olarak düşünürsem doğru. Ama yanlış da olabilir. Tam emin değiliz. C küçük. B A mesela eksi yüz eksi doksan dokuz ise burası da bir ise negatif de çıkabilir. A artı B her zaman negatif çıkacak. A da negatif. E bura pozitif çıkabilir. sıfır da çıkabilir mi? Evet, A sıfırsa burada şurada eşitlik vermiş ya, A sıfırsa neticede sıfır da çıkabilir. Kesin sıfır diyemem yani artı da çıkabiliyor. A artı C. Bu artı da çıkar, eksi de çıkar. C zaten kesin artı. Yani bura artı da çıkar, eksi de çıkar, sıfır da çıkar. Buraya da bir şey diyemiyorum. A eksi B. A eksi B. Şöyle düşünelim. Mesela A'yı sıfır, B'yi eksi bir düşünelim. Şimdi A eksi B yani sıfır eksi eksi bir. Burası her zaman ne çıkıyormuş? Artı çıkıyormuş. Çünkü B daha küçük. Yani aslında ben büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarırsam ne çıkacak her zaman? Negatif pozitif fark etmeden artı çıkacak. Burası artı. A eksi C. Şurada bir. Bu değerleri aslında vermemem lazım ama artı mı eksi mi çıktığını görmek için onun için veriyorum bu değerleri. A eksi C eksi çıktı. E çarpımı ne çıktı? Eksi. E burada ne demiş? Sıfırdan büyük ne? O zaman bu kesin yanlış. Edirne kesin yanlış olmuş oluyor. on bir. altmış beş kilogram pirinç yan yana duran ve birden başlayan kutulara dağıtılacak. Tamam. Ben şuraya bir çizeyim. Çünkü bu üçe kadar ardışık dörde kadar diyor. Hmm. Şöyle birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Şöyle gidiyor. bir, iki, üç, dört, beşinci kutular. Şimdi diyor ki beşinci kutuda beş kilogram. Şurada beş kilogram pirincim var. Siyahla yazdım bunu. Ardışık kutularda iki, üç, pardon, iki, üç, dörtte yedi kilogram. Yani şurada, şuradan şuraya kadar üç kutuda yedi kilogram. Her ardışık dört kutudaki toplam pirinç kütlesi eşittir. O zaman şu ardışıklık ne yaptı? on iki. O zaman buradaki ardışıklık da on iki yapmaz mı? O zaman burası da beş olacak. Ee, o zaman o zaman her ardışık dört kutuda on iki kilogram pirinç var. Yani şuradaki ardışık dört kutuda da on iki pirinç. Yani beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci kutularda on iki kilogram. İlk dördü on iki. Sonraki dört, on iki, on iki, on iki, on iki olarak gidiyor demek ki.
O zaman şöyle on iki dört kutuda, on iki daha sonraki dört kutuda. Kaç kutu olduğunu sormuş bana. altmış beş kilogram da pirinç var. Ne yaptı? yirmi dört. otuz altı, kırk sekiz, altmış. Son kutuda da beş kilogram. Yani dört, dört, dört. Ne yaptı? yirmi. En sondaki bir tane kutu, toplam yirmi bir kutu var. Gayet güzel bir soruymuş. Üniversite sınavında çıkar bence böyle bir soru. Güzel bir soru yani. Beğendim. Evet. X, Y, Z toplamı sıfır. Hmm, basit bir soru. Y Z'yi bulmak için buraya attım. Y Z toplamı ne yapacak? Eksi X yapacak. Şunlar gitti. Eksi iki. X, Z toplamı. Y'yi bu tarafa attım. Eksi Y. Şu eksi ile şu gitti. Artı üç. X, Y toplamı Z'yi bu tarafa attım. Eksi Z yapacak. Eksi dört de burası. Eksi altı artı üçten eksi üç çıkacak. on iki Bursa. Evet arkadaşlar. Testlerimizi çözdük. Test, testimizi çözdük. Sorularımızı çözdük. on iki tane soru. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.